Tüm dünyaya ihraç ediliyor, en çok talebi Hindistan'dan görüyor. Elma Türkiye'de hemen her yerde yetiştirilen ve dört mevsim tüketilen meyvelerden biri. Renk renk çeşit çeşit elmalar son yıllarda ihracatın en çok aranan ürünü oldu. Türkiye'den geçen yıl seksen ülkeye yüz seksen milyon dolarlık elma ihracatı yapıldı. En fazla satış yapılan ülkelerse Hindistan ve Rusya. Ülkemizde en çok elma üretilen bölge ise Isparta ve çevresi.
İlimizin her tarafında elma üretiliyor. Üreten ülke ekonomisine katkı sağlayan çiftçilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu yıl bir milyon tonun üzerinde bir rekoltemiz oldu.
Kentte meyveciliğe yapılan yatırımlar ve açılan soğuk hava depolarıyla kalitenin de korunduğunu belirten Isparta Ziraat Odası Başkanı Mustahattin Can Selçuk, ihracatın artarak devam edeceğini söyledi.
Şu anda depolarımız doldu ve elmalarımız işleniyor ve yurt içinde ve yurt dışında, yurt dışı, yurt içinde metropol illere, yurt dışında da Rusya gibi, Hindistan gibi, Çin gibi ülkelere ihraç ediliyor. Türkiye'de dört elmadan birini Isparta'da ilimizde üretiyoruz.
Salgına rağmen ihracatta rekorlar kırıldığını vurgulayan Batı Karadeniz İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Mirza Çavuşoğlu, biber, nar gibi ürünlerde de beklenenin üzerinde satışlar gerçekleştirildiğini vurguladı.